Önce özdeşlik kullanalım. X kare eksi y kare x eksi y çarpı x artı y'dir. Bu sıfırdan küçükmüş. O da x artı y'den küçük. Şimdi pozitif olduğu için bunu sadeleştirdiğimizde x eksi y küçüktür sıfır küçüktür bir elde ederiz. Şuradaki eşitsizliği kullanacak olursak diğer tarafa attığımızda y büyüktür x olur. Dolayısıyla ikinci bilgimiz doğru. Şu ifadeye bakalım. Burada y'yi yalnız başına bıraktığımızda y büyüktür eksi x olacaktır. Yani y hem x'ten hem de eksi x'ten daha büyüktür. Dolayısıyla mutlak değerce y büyük bir sayıdır x'ten. Dolayısıyla bu da doğru oluyor. Çarpımları pozitifmiş. Ya eksi y eksi ya da artı y artı olacak diyor burada. Halbuki bu bilgilerden çıkmaz. Yani y ile x aynı işaretli olabilir, farklı işaretli olabilir. Y'nin pozitif olması garanti ama x burada negatif olabilir. Dolayısıyla böyle bir zorunluluğumuz yok. İkinci ve üçüncü bilgiler kesinlikle doğrudur. Bir kesin değil. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.